Selam arkadaşlar. Bu videoda ikinci köyde nasıl E T P yaptığımı göstereceğim size. Ben birden fazla okçuyla yapıyorum E T P'yi. Toplamda altı I D yapıyorum. dörder karakter. Totalde yirmi dört karakter yapıyorum. İtemlerini göstereyim size. Çarın. Diğer I D'lerinde hemen hemen buna benzer itemler. otuz üç ort G B'ye var. Buna artı bir rüzgar ekleseniz hasar artar baya. Ben eklemedim. Zincir kapşon artı dokuz. Efsunlar çok önemli değil. Ben de arttırma diye attım kendim. Efsunsuz olsa da olur. Art dokuz koyu kırmızı takım var. Hız taşı ekle. Beşgen kalkan artı dokuz. Yeşim taşı küpü var. Çeviklikten hasar aldığım için yeşim taşı tercih ettim ben. Kolye de aynı şekilde yeşim taşı. Buradan da dört çeviklik alıyorum. Gümüş bilezik var. Saldırı hızı aldığım için burada gümüş bileziği tercih ettim. Ayakkabı da altın bezeli ayakkabı. Şart değil bunu almanız. Defansınız iyi olursa fazla rüzgar olmasına gerek yok. Kuşak da var bende. on dokuz emiş. Buna yılan yayı emdirdim. Artı sıfır. İtemler bu şekilde. Ben bütün çarları ikinci köye getirdikten sonra kayda gireceğim. Ben bütün çarları ikinci köye getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıraladım klientleri. Benim çözünürlüğüm bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Monitörüm de yirmi dört inç. dört K çözünürlüklü yirmi dört inç üzeri bir monitörünüz varsa daha fazla I D sığdırabilirsiniz ama ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü altıdan fazlası yoruyor aynı anda kontrol etmek. Ben bu şekilde yapıyorum E T P'lerimi. Statüleri de göstereyim size. Statüleri böyle vermeniz lazım Ninja'da. Çeviklikten alıyor hasarı. O yüzden Dex veriyorum ben full. Dex'ten artanları da S T R veriyorum. Ben otoav da satın almıyorum. Sade buradan oda açıyorum, saldırı açıyorum, başlatıyorum. Gördüğünüz gibi başlıyor. Bütün çarları başlatayım ben.
Başladım. E T P'ler düşmeye başladı bile. Ortalama bir karakter yirmi beş otuz dakikada bitiyor. Düşürme oranını da göstereyim sizlere. üç yüz. yüz bayrak bayrak bonusundan geliyor. Sarı bayrakta yüzde yüz düşürme şansı var. iki yüz de site eldiveninden geliyor. Metin eldiveni takmıyorum ben. Metin eldiveni taksanız daha rahat bitebilir. Ama onunla uğraşmak bana zor geliyor. Sistem özelliklerini de göstereyim ben size. İşlemcim A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X üç D. Ekran kartım R T X üç bin yetmiş Ti. RAM'im on altı gigabayt. Bu şekilde. İşlemcim X üç D olduğu için fazla ısınabiliyor. O yüzden sıvı soğutucu, soğutucu da kullanıyorum ben. Arkadaşlar ben bütün karakterlerin E T P görevlerini tamamladıktan sonra geleyim. Birlikte ne kadar bir getiri elde edeceğimize bakalım. Bir günlük kordan yirmi dört karakter. Bittiğinde görüşürüz. Arkadaşlar ben bütün görevleri bitirdim. on yedi on sekizde başlamıştım görevleri yapmaya. Dörder çarında görev bitti. Toplam yirmi dört karakter. Yaklaşık iki, iki saate yakın sürdü. Saat gördüğünüz gibi on dokuz on dört. Ben korları bütün çarlarda toplayıp Ender'de kayda girerim tekrar. Görüşürüz Ender'de. Arkadaşlar ben bütün korları topladım çarlara. Gördüğünüz gibi hepsinde yirmişer tane var. Totalde yüz yirmi tane kor var. Ben bunları Ender'e kadar getireyim. Açtıktan sonra gelirim. Simyaların hepsini Ender seviyesine getirdim ben. Şimdi birlikte üste gidelim. Elmas geçti. Safir denememiz var bir tane. Bu da geçti. Buradan elmas geçmedi. Başka var mı deneme? Başka yok. Yakut var bir tane. Yakut geçti. Bayağı iyi.
Burada hiç denememiz yok. Altyapılar vardı bu arada. Burada bir tane vardı, o da geçmedi. Elmas denememiz yok. Yakut da yok. Yeşim yok. Safir yok. Burada da denememiz yok. Ben bütün simyaları Lycan'a toplar gelirim. Sonra pazarda birlikte fiyatlarına bakarız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bütün simyaları attım antikaya. Bir tane elmas aldım antika. Bir tane yakut aldım. Yeşim boş. Bir tane safir aldım. Buralar boş. Şimdi bunların fiyatına bakalım. Elmas. Bunlar fake. Dikkat edin fake pazarlara. iki elli elmas. Yakut. Yakut ne kadarmış? Bunlar da fake. Dikkat edin Charon'daki arkadaşlar. dört kırkta buna dedik. iki elli, dört kırk. iki elli değil mi elmas ya? Aynen. iki elli, dört kırkta altı doksan. Bir de safire bakıyoruz. altı doksan. Bu fake. bir onda bu. Totalde sekiz on çıkarmışız bir günlük kordan. Toplam yirmi, yirmi çarpı altı, yüz yirmi tane kor vardı. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.